Ve geldik dörtlülere. Yine kılıç dörtlüsüyle başlayalım. Şimdi burada açılımınızda kılıç dörtlüsü geldiğinde ne anlamanız gerekiyor? Burada bir dinlenme hali var arkadaşlar. Ee, sorduğunuz soruyla ilgili birazcık zamana ihtiyacı var. Sizin de düşünmeye ihtiyacınız var diyor. Eğer bunu karşı taraf için soruyorsanız karşı tarafın kendini birazcık kapatıp düşünmeye aldığını e, söyleyebiliriz. Ama buradaki bekleme süreci şöyle. Şimdi bakın dört tane kılıç var. Üç tanesini asmış. Bir tanesi elinde hazırda duruyor. Tetikte duruyor yani. Ee, diyor ki konu üzerine, durum üzerine biraz oturup düşünmem gerekiyor. Yani evet geri çekilme var. Doğru. Burada bir e, durağanlık söz konusu. Fakat öyle boş boş geri çekilmedim. Yani ben bu konu üzerine düşünüyorum. Veya düşünmeliyim. Bu size bir uyarı da olabilir. Ama vakti geldiğinde de bakın kılıçlarından bir tanesi üzerinde. Bunu alıp ben tekrardan o savaş meydanına döneceğim der. Romantik bir açılımda geldiğinde sorduğunuz soruya göre eğer hani e, nasıl gidiyor veya bir problemli bir durum varsa onunla ilgili bir soru sorduysanız burada birazcık beklemeye alınması gerektiği, iki tarafında kendini birazcık şöyle durdurup e, kendi muhakemesini yapıp ondan sonra tekrardan bir araya gelinmesi gerektiğini söyleyebilir. Böyle yorumlayabilirsiniz. Veya e, karşı tarafın durumunu soruyorsanız şu anda evet atıyorum sessizdir, konuşmuyordur, mesaj atmıyordur vesaire falan filan. Evet duruyorum, düşünüyorum ama ben hani durum üzerine düşünüyorum. Boş vermiş değilim, vazgeçmiş de değilim ve zamanı geldiğinde tekrardan bu kılıcımı alıp çıkacağım e, diyor olarak yorumlayabilirsiniz. Bir iş açılımında geldiğinde bir girişim, başlangıç yapacaksanız böyle bir zamanda geldiyse biraz daha durup daha detaylı düşünmeniz gerekiyor olabilir. Sizi bu konuda uyarıyor olabilir. Kaçırdığınız detaylar vardır belki. Belki görmeniz gereken, bakmanız gereken veya danışmanız gereken kişiler vardır. Acele etmeyin, biraz durun bakalım. Olması gerektiği en iyi şekilde olabilmesi için birazcık beklemeye almanız gerekiyor kendinizi der. Geldim değnek dörtlüsüne. Değnek dörtlüsü çok güzel bir karttır. Bir birlik halini temsil eder. Burada özellikle bir kutlamayı da şey yapar. Aynı kupa üçlüsündeki gibi yine bir kutlama kartıdır buradaki de. Bir çatı altında olmayı temsil eder. Biraz daha böyle aile teması vardır burada. Romantik bir ilişki için geldiyse aynı çatı altına girme, bir işte evlilik, söz, nişan, bunlar belki gerçekleştirilmemiştir ama artık bunların niyetleri oluşturulmaya başlanmıştır. Bir bebeğin habercisi olabilir aynı zamanda. Eğer iş için açtıysanız, açılımınızın o kısmına denk geldiyse o zaman güzel bir işbirliği olacağını, sağlıklı yürüyen ve hani olur ya böyle bazen aile gibi hissedersiniz, evim gibi dersiniz. Bu tarz bir yerde çalışmaya başlayacağınızı veya işlerinizin bu yönde ilerleyeceğini, hani işle finansal kısımlarınızın bu şekilde destekleneceğini söyleyebiliriz. Çok güzel, sevindirici bir karttır. Geldiğinde mutlu olabilirsiniz yani.
Kupa dörtlüsü. Kupa dörtlüsünde e, burası biraz şey, kupaların belki de en böyle melankolik kartlarından bir tanesi. Burada şimdi sorduğunuz soruya göre çok değişiklik gösterir. Eğer bir romantik ilişki içerisinde soruyorsanız bunu, böyle bir durumunuz varsa, elinizde bakın üç tane kupa var. Size bir kupa daha uzatılıyor. Fakat siz bunu görmüyorsunuz. Şimdi bunu sorduğunuz soruya göre dediğim gibi farklı farklı hani nasıl yorumlanabilir ben ya anlatmaya çalışacağım her açıdan ama e, kartın genel anlamı budur. Kaçırılan fırsat, görünmeyen bir şey. Hani bir şey size sunuluyor ama siz o fırsatı görmüyorsunuz, kaçırıyorsunuz. Bunun için bir uyarıdır bu kart. Romantik bir ilişkide partnerinizle ilgili bir sorun yaşıyorsanız eğer problemi fazla gözünüzde büyüttüğünüz söylenebilir. Veya karşı taraf bunu yapıyor olabilir. Ee, belki de sizin için bir şanstır karşı taraf ve siz bunu görmezden geliyorsunuzdur. Ufak tefek problemleri çok fazla büyütüyorsunuzdur. Ya da bunu karşı taraf yapıyordur. Yani burada aslında biraz daha dikkatli bakmak gerektiği, gerçekten sorulan soru, o düşünülen, açılım yapılan konu ne kadar önemli, neyi neden yapıyorum, hani tolere edilemez şeyler mi gerçekten bunlar gibi bir düşünmeye zorlar sizi. Burada biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü buradan uzatılan kupa, aslardaki kupayı hatırlıyorsunuz değil mi? O çok güzel olan kupa. Buradaki kupa aslında o kupa, bakın aynı bulutun içerisinden çıkıyor zaten. Ama hiç oraya dönüp bakmıyorsunuz bile veya bakmıyor bile. İş açılımında geldiğinde karşı önünüzde belki birkaç tane seçenek vardır. Ee, ve bir tanesi sizin için bariz olarak çok iyidir ama sizi zorlayacak bir e, süreç gerektiriyordur. E, ama aslında sizin için iyi olan odur ve bunu kaçırıyor olabilirsiniz gibi bir yorum yapabilirsiniz. Burada durumlarınıza göre alacaksınız yorumları. Para dörtlüsü kartı, para dörtlüsü hiç sevmediğim kartlar. Hiç sevmiyorum şu kartı. Tam bir cimrilik kartıdır bu. Yine sorunuza göre, açılımınıza geldiği yere göre değerlendirmeniz gereken kartlardan birisi. E, romantik bir açılımda geliyorsa burada biraz duygu cimriliği vardır. Eğer e, karşınızdaki kişiyle bir problem, sorun yaşıyorsanız e, kişinin çok ketum olduğunu söyleyebiliriz. Duygularını saklayan, duygu yok mu? Var, bir sürü var. Ama saklıyor olabilir bunları. Yani duygusal bir durum var fakat eylemsele geçirmiyor gibi algılayabilirsiniz. Eğer buradaki kişi sizi temsil eden bir yerde çıktıysa sizin bu şekilde davrandığınızı söylüyor olabilir. Belki birazcık daha açık olmalısınız, karşı tarafla konuşmalısınız, iletişim kurmalısınız. Kıskançlıkları aynı zamanda temsil eder. Bu kıskançlıkları hangi taraf yapıyorsa, <coughs> çok pardon, hangi taraf yapıyorsa bu kıskançlıklardan kurtulmak gerektiğini söyler. Aynı zamanda bir de şöyle bir yönü de var. Belki de size uyarı olarak gelmiştir. Atıyorum siz durumda çok verici olan tarafsınızdır. Birazcık kesmeniz gerekiyordur. Artık o verdiğiniz enerjiyi, işte duyguyu, işte atıyorum sürekli siz arıyorsunuzdur, sürekli siz soruyorsunuzdur vesaire falan. Bu kart geldiyse ve durumunuz buysa bunu artık birazcık kesmeniz gerektiği anlamına da gelebilir. İş açılımında geldiğinde iş anlamında birazcık işlerin durgunlaşacağı kısma doğru geldiğinizi söyleyebilir.
E, maddi anlamda paranızı biraz daha kontrollü harcamanız gerektiği, yoksa e, bir takım zorluklara düşebileceğinizi de aynı zamanda anlatır. E, bunlarla ilgili e, uyarı verir diyebiliriz. Yani genel hatlarıyla böyle hem duygu anlamında hem de maddi para anlamında bir cimrilik, bir kıskançlık, bir tutma, böyle bir tutukluk hali vardır burada. Dediğim gibi bunu yapmanız gerekiyor da olabilir artık. Durumunuza göre bakacaksınız. Sorduğunuz soruyu bulunduğunuz e, konum neresiyse ona göre bakacaksınız. Ya da e, bunu bırakmanız da gerekiyor olabilir. Onu da dediğim gibi yanlardaki kart, kart e, konuşamadım. Yan taraflardaki kartlar birazcık daha se, e, şey yapacak, şekillendirecek. Evet. Bildirimleri açın arkadaşlar. Lütfen açın. Bildirimleri lütfen açın. Bana video gelmiyor demeyin. Bildirimleri açın lütfen. Bir sonraki videoya.